Bu videoda da PDO ile gerçekleştireceğimiz silme işlemini yapalım. Yani veri tabanında yer alan tablodaki, belirlediğimiz tablodaki verinin silinmesini sağlayalım. Silme işlemini nasıl yapacağız? Hemen bir bakalım. Öncelikle tablomuzda bir tane veri var. Bunu kopyala diyerek bence 1 1 1 1 yazarak sonlarına buradaki verileri klonlamış olalım. Bu şekilde kısa olarak da verileri hemen direkt olarak klonlayabilirsiniz. Verileri klonladım. Sıra değerleri 1, 2, 3, 4 olarak gitti ve şimdi de silme işlemini gerçekleştirelim. Gene include ile ayarları ben çektim. Sil diyelim. Buraya gene PDO'yu yazmamız gerekiyor. Çünkü PDO bağlantımız burada gerçekleşiyor. Prepare ile gene silme işlemini yapabiliriz. Silmenin İngilizcesi delete. Bunu zaten aşinasınızdır. Delete yazdıktan sonra from burada tablo adını belirtiyoruz. Üyeler diyelim. Üyelerdeki hangi veri silinecek? Önemli olan da bu. Buraya diyoruz ki where sıra değeri soru işareti olan diyelim. Daha sonra işlem diyelim. Buraya sil diyelim ve execute ile array içerisine zaten tek veri olacağı için alt satıra inmeyelim. Ne diyelim burada? 4 mesela. 4'ü yazalım. Hemen gelelim sayfamızı çalıştıralım. Sonra üyelere gelelim. Görmüş olduğunuz gibi 4. sıradaki verinin komple bir şekilde silindiğini görebilirsiniz. Bu şekilde silme işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda aslında buraya eşittir yerine büyüktür, küçüktür gibi aralıklar da verebilirsiniz. Mesela diyelim ki sıra değeri büyükse şundan. Buraya ne yazalım? 1. Evet. Sıra değeri eğer birden büyükse var olan tüm verileri silmesini söylüyoruz. Bu da ne demek? Birden büyükse yani 2'den başlayacak ve 2'den sonra başka ne kadar veri varsa hepsini silecek. Sadece 1 kalacak anlamında. Hemen deneyelim bir. Çalıştırdık. Üyeler tablosunu tıklattık. Görmüş olduğunuz gibi sadece 1 numaralı sıra değerine sahip verinin geldiğini görebilirsiniz. Bunu kopyala dediğimizde şu şekilde arttıralım ve git diyelim. Sıra numarasının 5 olduğunu göreceksiniz. Yani bu da hiçbir şekilde silinen verinin yerine yenisi yazıldığında o silinen verinin gelmeyeceğini görmüş oldunuz aslında. Yani bu değer hiç sıfırlanmadan devam etmekte belirlediğiniz bölüm kadar. Silme işlemi de bu şekildeydi. Diğer videoya geçebiliriz.